Hello, I am Can. Today is 23 April. This is a Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk 23 Nisan'da padişahlığı bitirip Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni kurmuştur. Ve bugünü çocuklara armağan etmiştir. Bu da bayrağımız. Red color, white star and white moon. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Goodbye.